Antalya deyince aklınıza ilk ne geliyor? Herhalde güneş, kum, deniz değil mi? Ama inanın bana bu şehrin asıl olayı o masmavi sularının ve kumsallarının çok daha derinlerinde. Hadi gelin bu anlatıda birer arkeolog olalım ve Antalya'yı katman katman kazıyarak binlerce yıllık sırlarını birlikte açığa çıkaralım. Her şey belki de bu meşhur sözle başlıyor. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuzda söylediği bu söz Antalya'nın bugünkü o parlak imajının adeta temel taşı. Peki ama milyonları kendine çeken bu güzellik sadece gözümüzün gördüğüyle mi sınırlı? İşte asıl mesele de bu zaten. Ya bu güzellik yüzeyin çok daha altındaysa. Haydi şimdi Antalya'yı dev bir arkeolojik kazı alanı gibi düşünün. En üst katmandan, yani günümüzden başlayıp tarihin derinliklerine doğru kazmaya başlıyoruz. Bakalım altından neler çıkacak.
Ve kazımıza başlıyoruz. İlk katman bize en yakın olanı Selçuklu ve Osmanlı dönemleri. Bu dönem şehrin bütün silüetini, kimliğini A'dan Z'ye değiştiren, ona yepyeni bir ruh katan bir dönem.
Bakın işte o dönemin en ikonik sembolü Yivli Minare. Selçuklu Sultanı birinci. Alaaddin Keykubat daha önce burada olan bir kiliseyi camiye çevirerek bu minareyi yaptırmış. Yani bu yapı taştan tuğladan çok daha fazlası aslında. Bir fethin, bir dönüşümün anıtı. Ve o günden bugüne Antalya'nın sembolü olarak dimdik ayakta.
Ama bu dönüşümün belki de en dramatik hikayesi halk arasında Kesik Minare diye bilinen Şehzade Korkut Camii'nde saklı. Bir düşünün, altıncı yüzyılda şehrin en heybetli Bizans kilisesi olarak yapılıyor. Yüzyıllar sonra bir camiye dönüşüyor ve bin sekiz yüz doksan altıdaki o büyük yangında minaresinin tepesi kopunca bugünkü hüzünlü ama bir o kadar da ikonik adını alıyor. Tek bir yapı, Roma temelleri, Bizans duvarları, Osmanlı izleri, işte tarihin katmanları dediğimiz şey tam olarak bu.
Hadi bakalım kazmaya devam. Selçuklu katmanını şöyle bir kenara aldık ve altından ne çıkıyor dersiniz? Mermer sütunlar. Klasik bir dünyanın izleri. Evet, Grek-Roma dönemine iniyoruz.
O zamanlar Antalya'nın da içinde olduğu bu bölgenin adı Pamfilya ve bu isim bölgenin bütün karakterini tek kelimeyle özetliyor, tüm kabilelerin yurdu. Yani burası tek tip bir kültürün olduğu bir yer değil. Aksine bir sürü farklı halkın bir araya geldiği, kaynaştığı cıvıl cıvıl bir kavşak. Daha en başından beri tam bir eritme potası.
Ve bugün bildiğimiz Antalya'nın resmi doğum belgesi de işte bu dönemde yazılıyor. Bergama Kralı ikinci. Atallos, Ege'deki krallığı için Akdeniz'e açılan bir kapı arıyor ve M Ö ikinci yüzyılda stratejik bir noktaya kendi adını verdiği bir liman kenti kuruyor, Attaleia. Bu hamle şehrin kaderini sonsuza dek değiştirecekti.
Sonra sahneye kim çıkıyor? Tabii ki Romalılar. Ve Roma demek düzen demek.
Önce efsane komutan Pompeius, M Ö altmış yedide Akdeniz'e haraca kesen korsanları temizleyerek ticareti güvence altına alıyor. Yaklaşık yüz yıl sonra da İmparator Claudius, Likya ve Pamfilya'yı birleştirip bölgeyi resmi bir Roma eyaleti yapıyor. Artık oyunun kuralları değişmiş, burası Roma dünyasının ayrılmaz bir parçası olmuştur.
Ve şimdi kazımızın en derin noktasına, her şeyin başladığı o ana kayaya ulaşıyoruz. Greklerden, Romalılardan, herkesten çok önce bu toprakların asıl sahipleri olan o gizemli ve özgün Anadolu halklarının dünyasına iniyoruz.
Bu en derindeki temel katmanda üç büyük güç var. Kendilerine has dilleri ve dağları oyan o inanılmaz kaya mezarlarıyla Tırmilliler, yani bizim bildiğimiz adıyla Likyalılar. Sarp dağlarda yaşayan, bağımsızlıklarına ölümüne düşkün savaşçı Solyemler, yani Pisidyalılar. Ve kökenleri, dilleri hala tam çözülememiş gizemli Sideliler. Onlar bu coğrafyanın temel taşları.
Bu halkların ne kadar çetin ceviz olduğunu anlamak için tek bir olay yeterli. Tarihin en büyük fatihi Büyük İskender, M Ö üç yüz otuz üçte Anadolu'yu bir fırtına gibi geçerken Termessos'taki Solülerin kartal yuvası gibi kurulmuş şehrine geliyor ve duruyor. Şehri kuşatmanın neye mal olacağını hesaplıyor ve saldırmak yerine etrafından dolaşıp gitmeyi tercih ediyor. Düşünebiliyor musunuz? İskender'i bile caydıran bir halk. İşte onların sarsılmaz ruhu böyle bir şeydi.
Evet, kazımızı tamamladık ve zaman tünelinden çıkıp bugüne döndük. Peki, toprağın altından çıkardığımız bütün bu medeniyetler bugünün modern Antalya'sında nasıl bir anlam buluyor? Gelin tüm bu katmanların nasıl bir araya gelip yaşayan bir müze oluşturduğuna bakalım. Şu eski liman fotoğrafı aslında Antalya'nın bütün hikayesini özetliyor. Bir zamanlar Attalos'un gemileri yanaşıyordu buraya, sonra Selçuklu donanması, bugünse rengarenk tur tekneleri. Bu liman binlerce yıldır hayatın tam kalbinde. İmparatorluklar yıkılmış, diller ve dinler değişmiş ama Antalya'nın Akdeniz'e açılan kapısı olma kimliği asla değişmemiş.
Kısacası Antalya'nın o gerçek güzelliği, hani Atatürk'ün de işaret ettiği sadece doğasında değil, bütün bu katmanların bir arada var olmasında yatıyor. Bir Roma kapısının yanından geçip bir Selçuklu minaresine bakabildiğiniz, sonra da modern bir kafeye oturabildiğiniz, tarihin adeta canlı bir laboratuvarı olmasıdır onun asıl büyüsü.
Peki ya siz? Her gün yürüdüğünüz o sokakların, oturduğunuz binaların altında ne gibi hikayeler, ne gibi katmanlar yatıyor olabilir? Belki de bir sonraki adımınızda ayaklarınızın altındaki o görünmez tarihi de bir anlığına düşünürsünüz.